İstişarelerimiz sonucu Genç BeytülMakdis olan topluluk ve dergi isimlerimizi değiştirme kararı aldık. Bunun sebepleri ise hem dergi ve topluluğumuzu kurarken bir kavramın çok fazla önemine şahitlik ettik, hem de var olan diğer topluluk ve çalışmalarla çok fazla karıştırılıyor olmamızdır. Buna binaen hem gönüllülerimiz açısından da bir kafa karışıklığına sebep olmamak ve bu karışıklığı gidermek adına bu kararın önem taşıdığını düşünüyoruz. Yeni ismimiz ise karıştırılmayacak, topluluğumuza özel bir isim olacaktır. BeytülMakdis alanında çalışmalara başladığımız ilk günden bu yana bereket kavramını hayatımızın, çalışmalarımızın her alanında hissettik. Bu elbette Beytülmakdis'in sahip olduğu bereket kavramının çalışmalarımıza yansımasıdır. Bereketin çalışmalarımızdaki tarifsiz etkisiyle topluluk ismimizin BereketiAksa yani Berak olması yönünde bir karar aldık. Aksa'nın bereketinin her daim çalışmalarımızda bizimle olmasını diliyoruz. Dergimiz içinde bereket kavramının etkisi ve Kur'an'da Aksa'ya ithaf edilen emin belde sıfatından atıfla Kudüs'ün emniyet şehri olması gerektiği ve bunun için çabaladığımız, amaç edindiğimiz için Berak Belde Dergisi olarak dergi ismimizi değiştirme kararı aldık. Dünyanın kalbi olan Beytülmakdis'in sahip olduğu bereket, dünyaya belli oranlarda yayılır. İsra suresinin ilk ayetinde geçen çevresini bereketli kıldığımız Mescid-i Aksa ifadesinden yola çıkarak stratejik ve dini öneme sahip olan BeytülMakdis, bereket merkezinin sıfır noktası. Havlehu, çevresi, etrafı ifadesiyle alimler tarafından bereketin şekli, sınırları belirtilerek temelde üç ana daireden oluşan bölgesel sınırlar elde edildi. Çizilen bu bölgesel sınırlardan yola çıkarak bizler de Beytülmakdis'in dünyaya yayılan o bereketini logomuzda 3 hilal ile tasvir etmeye çalıştık. Hilal üzerinden bereket dairelerini ifade etmemizin sebebi ise hilalden kastımız tüm dünya Müslümanları. Beytülmakdis'in kurtuluşunun Müslümanların bu berekete nail olunca gerçekleşeceğini düşünüyoruz. Her bir hilal belli bölgeleri ifade ediyor. Hilal üzerinden bereketin yayıldığı bölgeleri şu şekilde ifade edebiliriz. Birinci hilal, BeytülMakdis. Merkezde Mescid-i Aksa ve etrafını çevreleyen Kudüs şehri. İkinci hilal, Mısır'ın bazı bölgeleri, Kahire, İskenderiye, Sina Yarımadası ve El Gardaka bölgesi. Biladüşşam toprakları, Suriye, Lübnan, Filistin, Ürdün ve Kıbrıs adalarıyla Arabistan'daki Tebük şehri. Üçüncü hilal, Doğu İslam ülkeleri, Türkiye, Hicaz, Irak ve Mısır'ın kalan diğer şehirleri.